Alparslan Türkeş beyefendi.
Çok muhterem Merzifonlu vatandaşlarım, şu anda tarihi şehrimiz Merzifon'a gelmiş olmaktan, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa gibi büyük adamlar yetiştiren ilçeye gelmiş olmaktan, sizlerin mert ve asil çevrenize katılmış olmaktan dolayı büyük bir şeref duyuyorum. Bütün, bütün, bütün Merzifonlu, bütün Merzifonlu vatandaşlarımı hiçbir ayrım gözetmeksizin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dörtte bildiğiniz gibi önümüzdeki pazar günü bütün Türkiye'de belediye seçimleri yapılacak. İl Genel Meclisi seçimleri yapılacak. Belediye meclisi üyelikleri seçimi, muhtar seçimi yapılacak. Bu seçimlerde adaylarda ne gibi vasıflar aranmalı? Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim görüşümüz şudur. Adaylarda her şeyin başında dürüstlük aranmalı. Dürüstlük, namuslu olsun, dürüst olsun. Yüksek ahlaklı olsun. Namuslu, yüksek ahlaklı olsun. Çalmasın, çaldırmasın, zıkkımlanmasın, zıkkımlandırmasın. Evet, fukara babası olsun. Fakir fukaraya sahip çıksın. Sosyal adaletten yana olsun. Ve partizanlıktan uzak, yalnız ve yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını dikkate alarak adaletle çalışsın. Vatansever olsun. Çevre koruma bilincine sahip olsun.
İşte bu vasıfları dikkate alarak biz size Merzifon'un vatandaşları içinden, evlatları arasından çok değerli bir kardeşimizi Ömer Faruk Bayraktar'ı Merzifon Belediye Başkanı adayı olarak takdim ediyorum. Ömer Faruk Bayraktar arkadaşımızı inşallah kıymetli oylarınızı lütfederek belediye başkanı seçtiğiniz takdirde kendisinin yalnız ve yalnız Allah rızasını dikkate alarak adaletle bütün vatandaşlarımıza bütün vatandaşlarımıza adaletle hizmet vereceğine ben kefil bulunuyorum. Seçildiği takdirde seçildiği takdirde kendisine biz de Ankara'dan her çeşit yardımı sağlamayı, arkasında durmayı, onu devamlı desteklemeyi huzurunuzda ben de taahhüt ediyorum, söz veriyorum. Bizim adayımız olarak geceyi gündüze katıp yirmi dört saatin yirmi dört saatinde belediyeyi bütün vatandaşlarımızın hizmetinde bulunduracaktır. Bilhassa fakir fukara vatandaşlarımıza çok ilgi göstererek fakir fukara babası olarak belediyeyi seferber edecektir. Yapılacak seçimlerin Merzifon'umuz için, Amasya ili için, bütün Türkiye'miz için ve bütün Türk alemi için, İslam alemi için hayırlara vesile kılmasını Ulu Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize tekrar sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.